Merhaba sevgili kader dostlarım. Kader dostlarım diyorum çünkü e, elbet bir gün başınıza gelecek ya da başınıza geldi ya da ya dası yok işte kader dostlarım. Bugün biz düğün salonu işini finalize etmeye gidiyoruz. Bugüne kadar dolaştığımız bütün düğün salonlarının verdiği teklifleri bir dosyanın içine koydum. Ee, bugün gezeceğimiz ve ekstra iki mekan daha var Avcılar civarında. Bir onlara da bakacağız. Ve aynı zamanda belediyeden haber bekliyoruz fiyat olarak. Günün sonunda fiyat performans neyi beğenirsek aslında onunla ilerleyeceğiz. Bu arada sevgili Çağrışkom, pantolonun şu güzelliğine bakar mısınız? Nasıl güzel poposunu kavramış ya. Bak reis, ne haber?
İyi, senden ne haber, hoş geldin.
İyi ya, pantolonunu şey yapıyordum, influence ediyordum. Bir de onu alsana.
Hayır ya, saçmalama.
Ama çok güzel duruyor ya. Nereden aldın sen pantolonu ya?
Şimdi bunun için ee, sponsorluk almamız lazım sanırım ama pazardan.
Pazardan aldın, değil mi?
Serime bakar mısınız? Çok sıcak.
Pantolonum pazardan, Allah korusun nazardan. Hadi bakalım.
Ayakkabıları da nişanlım hediye.
Bakayım. Aa evet, bakın İtalya'dan aldığım Nike ayakkabılar. Bunun videosunu çekmiştim Instagram'da.
Hadi hadi.
Onu da izlersiniz. Bir dakika şimdi ben bir binmeye çalışacağım. Gıdımı görüyorsunuz. Kusura bakmayın. Gıdılı gelin.
Gel öpeyim ya.
Şımarırım. Ben de öpeyim. Oh ama bak, bak görüyor musun? Bak kalite. Bak.
İz kalmadı mı?
Kalmadı bu. Maybelline New York.
Ne yok?
New York.
Vay be.
Yeah. Ne sandın? Şimdi avcılara gidiyoruz.
Sen benim götümü niye millete gösteriyorsun?
Nazar değmesin diye.
Nazar değdirirsin ama böyle yaparsan. Ya götüm, ya götüm ağrırsa?
Erisin işte, iyi değil mi? Erir.
Benim götüm sıkı zaten.
Neyse tamam.
<laughs>
Oo, Squat man. Neyse.
Benim erimesi gereken tek yerim göbeğim.
Şimdi dur bir konumuza gelelim. Şimdi bugüne kadar aldığımız tüm teklifleri buna koydum.
Tamam. Şimdi buradan da alacağız.
Tamam mı? Dur şimdi şey yapacağız. Ee, avcılara gideceğiz. İki mekan var. Birazdan ben bir belediyeyi arayacağım.
İki mi üç mü?
İki mekan var. Bir de belediyeyi arayacağım. Bu arada bir yere çek, bir yerde dur. Şeye bakalım. Neresi uzun, neresi kısa, nasıl bir rota çizeceğiz?
Zaten benzine uğramamız gerekiyor. Gaz alacağız.
Öyle mi?
Evet.
Bu araba da benden çok iyi o ya.
Gazlarım. Ederim gazları, gazları da pahalandı bir de. Dün altı yüz, dün değil kaç, üç gün falan oldu herhalde ben arabayı fullleyeli. Şu an kırmızı ışık yaktı. altı yüz yirmi beş lira yemiş üç günde.
Şüş.
Biz üç günde o kadar yemek yedik mi? Yemedik. Her gittiğimiz düğün mekanda bedava yemediğimiz için, <laughs> bedava yediğimiz için.
Oo, bu arada bu çok iyi bir taktik. Size de söylüyorum.
Arkadaşlar çift olarak
Arkadaşlar demeyelim ya. Ben bunlara kader ortaklarım diyorum.
çift olarak eğer ki karnınız acıktı ve cebinizde param yok, herhangi bir yakın düğün salonuna gidin ve biz deyin ki biz bu menüyü beğendik, tadım yapmak istiyoruz.
Ha, aynen aynen.
<laughs>
Şeyde tadım menüsü görebilir miyim? Ben birkaç yerde yaptım çok açken.
Rezalet yemekler de yedim ama bir yere hatırlıyor musun? Gittik, böreği ısırdım. İki ön dişimle beraber geliyordu.
Börek.
Zaten benim ön dişi, dişlerim Allah'a emanet. Zaten dışarıda. Börek de alıp götürüyordu yani. Bir de iki dişimle olacaktım yani.
Börek. <laughs> Börek.
Börek. Börek. Öyle işte.
Ama dün yediğimiz efsane değil miydi? Ya da biz çok açtık bilmiyorum.
Dün çok açtık ondan oldu. Sen benzin alana kadar ben de şey yapayım. Belediyeyi arayayım.
Okey.
Fiyatlar açıklanmış mı?
Tamam.
Sen de benzin al gel.
Oha ya. Gazın litresi olmuş on yedi otuz dört. Şimdi bir yıl sonra bu videoyu açıp diyeceğiz ki ulan ne kadar ucuzmuş.
Sus. Şükürsüz köpek.
Dur bir dakika dur.
Ne diyordun sen?
Puh, kara köpek.
Kara köpek sus. Şükürsüz.
Aga bu ne ya? Burada ne var bugün?
Kadınlar matinesi. Bugün kellere beleşmiş.
Gerçek mi bu ya bu sıra?
Yo yalan.
Ama bu kadar olamaz ki sıra.
Niye olamasın? Olamaz mı? Olabilir.
Hayır mümkün değil ya bu kadar olması.
Beleş dağıtıyorlar ya. Allah Allah.
Bedavaysa gene olmaz. Bedava bilsin.
Bedava tabii. Ben sana şükürsüz diyorum, beni dinlemiyorsun. Gazın litresi on beş lira. Çok uygun bence.
on yedi lira.
on yedi mi? O da uygun. Şükürsüz köpek.
Bok uygun. Ulan ben üç yüz liraya gaz fulliyordum. Kastamonu'ya gidip geliyordum.
O eskidendi.
Şimdi aşkım devam ediyorum ben. Duramayacağız burada.
Ama rota çizmedik ama ben belediyeyi arayacağım.
Tamam yapacak bir şey yok. Duramıyorum ne yapayım baksana yer yok.
Tamam dur rota çizelim o zaman. Dur şu karşıda dur. sıfır bir saate de otuz lira istiyor.
Yok yok durmam ben orada.
Aa bu ne bu ne ya? Neyse dur kara köpeklik yapmayayım. Gayet uygun. Hiç kendimi şey yapmıyorum. Hiç moralimi bozmuyorum. Streç olmuyorum. Oo yanındaki baklava çok güzel duruyor lan.
Gerçekten bu trafik normal değil. Hangi baklava?
Aklıma pikniğe gittiğimiz baklava yediğin sahne geldi.
Hangi?
Onu koyacağım videoya. Hard diye götürdüğün. Nereden alıyoruz biz baklavayı? Çok ucuz ya orası. Şerafettin miydi? Şimdi belediyeyi arıyoruz.
Hoparlör ya.
Alo merhaba. iki bin yirmi dört fiyatlarınız açıklandı mı acaba?
Ee, henüz açıklanmadı hanımefendi. Bilginize
Tamam, tamamdır. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hadi bay. Hadi bay bay dedim.
Hadi öptüm.
Ben evlenecek bir ciddiyete sahip değilim galiba. Bugün bana niye böyle oldu?
Aman relax.
Her zaman da ciddi insanlar evlenmez ya. Değil mi?
Yani.
Hadi beni bir onayla.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bugün bu diyecekler ki bunlar ne kadar gerizekalı bu çift.
Aşkım çok sıcak. Açmak zorundayım kusura bakma.
Aç aç vallahi ben de şey oldum.
Şimdi Avcılar'daki iki mekana gideceğiz ve bugün bu işi bitireceğiz. Doğru mu? Belediyeden bekleyecek miyiz haber?
Ya bence gerek yok ya. Açıklanmadı, açıklanmadı. Sanki sır küp anasını satayım.
Akarı kokarını geçti ya.
Ya hayır, hesaplayacaklar. Şunun kilosu bu kadar, bunun kilosu bu kadar. Bizim karımız şu kadar. Bu yani. Ortak bir fiyat çıkartacaklar. Ne kadar abarttılar ya.
Bence de. Katılıyorum.
Birçok düğün salonu açıkladı yani fiyat baktığın zaman. Ki şunun şurasında ne kaldı yani?
Sanki bedava veriyorlar ha.
Ha işte onu diyorum ya ben de sana.
Dur bakalım, bugün bir şeye gidelim. Gideceğimiz yerlerin videolarını da çekeceğim. Bugün son iki salon. Daha sonra finalize edeceğiz. Sonra teker teker o beğendiğimiz salonların üstünden hep beraber geçeriz. Anlaşma anını da size anlatırım. Sözleşmenin nasıl yapılacağını da size anlatacağım. Sonra sevgili müstakbel kocacığım olacak olan bey videoyu editleyecek değil mi hayatım? İşte editörümüz. Altyazı da koyarsın değil mi?
Hallederiz.
Hallederiz. Hadi görüşürüz. Biz şimdi avcılara gidiyoruz. El sallayacak mısın? Şimdi çıktık avcılardaki yerden. Bizim için şeyleri var, bazı negatiflikleri var.
Dikkat et. Dikkat et.
Bunlardan bir tanesi daha iyi mekanlardan daha iyi fiyatlar aldık. Ee, bir ikincisi otoparkı yok gibi bir şey yani. O yüzden bir de şeye ben çok önem veriyorum. Gittiğiniz yerlerde ne hissettiğim. Çünkü şimdi kimisi şey diyecek, lan büyücü mü falan. <laughs> Yani
Ya insanların enerjisini az çok hissedebiliyorsun bence. Yani herkes hissedebilir bunu.
o yüzden ya olmadı ya. Yani ı-ı, ı-ı.
Burası
Yani ne fiyat performans. Tadım da yapmadık. Beğenmedim mi?
yok, tadım yapılacak bir şey, ortam yok bence orada.
Be- olmadı ya. I-ı.
Sevmedik burayı. Şimdi bir diğer bir diğer yere gidiyoruz.
Şimdi bir yer daha var. Galiba sana bir şey diyeyim mi? Biz orayı tutacağız.
Bak kafamda bunu netleştirirsen biz yeni mekan bakmaya gitmeyelim işte. Direkt orayla anlaşmaya gidelim.
İki yüz metre sonra yan yola doğru dönün.
İyi hadi hayırlısı olsun o zaman. Diğer avcılardaki mekana gidiyoruz. Sonra bir yere oturup bir kritik yaparız ha.
Olur.
Tamam.
Elini indirmen lazım, aynayı göremiyorum.
Tamam canım.
Teşekkürler.
Şimdi diğer yerden çıktık ve orayı hiç beğenmedik. Zaten istediğimiz tarih de doluymuş.
Zaten doluymuş.
Şimdi Çağrışkom'un istediği ve çok gitmek istediği bir yer var.
İsabet oldu.
beş yüz metre sonra
Çok gitmek değil aslında.
Ama öyle yani bak, bak işi size ne anlatacağım.
çıkış yan yola doğru sağa dönün.
Benim eşim öyle bir insan ki hiç diğer erkeklere benzemez. Mesela bak çeyizimi Çağrı seçti. Çünkü bak şimdi şey diyeceksiniz.
Niye eşin seçti? Niye sen bir laf söylemedin bununla ilgili? Hani kötü mü seçti falan diye. Şimdi bir, ben bu çeyiz meselesi işini zaten çok sevmiyorum. İki, ama çok bayıla bayıla seçtin hepsini.
E ben de bayılmıyorum aslında da.
Yani bir şeyi var.
Ama seninle beraber geçirdiğim zamanlar hoşuma gidiyor, o yüzden o.
Hani bir bornoz seçimi falan var. Böyle mahibat çift olur. Bir bundan bir bundan. Yani bunu normalde bir kadın yapar, tamam mı? Ama böyle şey, Çağrı çok özverili. Tepeyi açtın değil mi? Çok sıcak ya.
Çok sıcak ama klima açsam klima
Çıkış yan yola doğru sağa dön.
Neyse boş ver. Zaten gazımız az.
ses yapacak.
Yani neyse. Yani böyle şey. Çağrı çok özverili bir adam.
Elini birazcık indirir misin gülüm? Aynayı göremiyorum, sağa dönmem lazım.
Özverili bir insan. Bundan mütevellit de mesela şey yapıyor. Mesela gidip düğün mekanı geziyoruz ya. Şeyi şey kafasında değil. Hani bu sen istediğin için yapılıyor, sen beğen falan kafasında değil.
Hayır, biz, biz istediğimiz için yapıyoruz bunu.
Ha o da öyle diyor, ben de istiyorum falan <laughs> yapıyor böyle. Yani şey ya, doğru bir eş seçtiğimi düşünüyorum. Her şeyi ortak kararla yaptığımız için maşallah. Çok sıcak ya, açacağım valla.
Aç aç vallahi bence de sesimiz.
Sesi ben iyileştirme yaparım, gürültü iyileştirme yaparım sesi. Böyle işte ya. İşte Çağrı'nın çok gitmek istediği, içinde kalan bir yer var.
Gitmek istediğim değil aslında, olay şu. Ya biz hiç oraya bakmadık ve sürekli önünden geçiyoruz, tamam mı? Ben ilk başta elemiştim orayı. Neden elemiştim? Çünkü ilk başta biz e, kapalı bir düğün mekanı bakmıyorduk. Ama sonradan dedik ki hiç riske atmayalım. Mayıs ayı e, yağmur yağma ihtimali var. Hatta <laughs> kar yağma ihtimali bile var yani baktığın zaman. E, o sebepten kaynaklı elemiştik aslında biz orayı. Daha sonrasında kapalı mekanlara da bakmaya başlayınca dedim ki hadi buraya gidelim. Neyse şuraya gidelim, ondan sonra buraya gideriz. Sonra buraya gidelim, sonra oraya uğrarız falan filan diye diye ertelemiştik sürekli. E şimdi dedim ki her yere baktık. Yeni Bosna'ya kadar gittik. E dedim ki şimdi Beykent'te ayağımızın dibinde en azından dedim içimizde ukde kalmasın, buraya da gidip bakalım. Belli olmaz, belki nasiptir.
Öyle işte. Ya benim aslında çok beğendiğim bir yer var her şeyiyle dört dörtlük. Yani çocuk oyun alanından tutun.
Yeri de çok güzel.
Ondan sonra işte piyanoyla ya da işte kemanla karşılama, kokteyl masaları.
Ambiyans güzel.
Yani on numara ya. Ben çok beğendim. Fiyat performans bir de. Yeri güzel, otopark alanı iyi. Yani adamın dediği kadar var değil mi? Başka yer bakmayın zaten. Vereceği en maksimum bu kadar dediği doğru bence. Şeyi fark ettim ama bu sektörde
Bir ağız birliği var gibi ya.
ağız birliğinden ziyade şey de var. Kimileri çok presentable. Tamam mı?
Kimisi de böyle anam babam usulü.
Aslında aynen, yok ablacım, yok abicim falan. Ya üf. Ben senin ne ablanın ne abinim ya. Ben hizmet almaya geldim. Yani sizli bizli konuşsak yeter.
En son gittiğimiz yerde diyor ya, ben sizin anneniz sayılırım.
Anam falan sayılmaz.
Yani.
üç yüz metre sonra sola dön.
Benim anam var çok şükür. Allah uzun ömürler versin.
Amin.
Yani benim anam sayılıyorsan o zaman bana bu salonu bedava ver. Benim anamın salonu olsa bana onu bedava verirdi.
<laughs> Yani.
Yani
Hatta kendi el açması yapardı. <laughs>
doğru. Gerçi bizimkiler birlik olup bizden para alabilirler. <laughs>
Hayır canım, saçmalama.
Bilmiyorum. Yani şey, öyle işte ya.
Sola dön.
Bugün bu işi bitiriyoruz Allah'ın izniyle. Çünkü gerçekten artık çok yoruldum. Artık şöyle oldum ha. Evet lan.
Yani kafamız rahatlaması lazım artık. Biz farklı şeylere yönelebilelim.
Bak benim yaptığım plana göre iki ay kafamız rahat.
Tamam okey. Bak şimdi ben de sen diyorum ki biz bu iki ayı da boş geçirmeyelim aslında.
Ne yapalım?
Boş geçirmeyelim. Gelinlik bakmaya başlayalım.
Şimdi artık Çağrışko'nun istediği son yere gidiyoruz ve daha sonra hep beraber kritik yapacağız. Avenue A V M'nin.
Burayı tutsak ya lan. <laughs>
Avenue A V M. Sana bir şey diyeyim mi bak? Şu alan bize yeter ha. Çıkışa kadar halay çeksek yeter. Ne dersin? Ne dersin?
Güzel olur bence.
Bence de o yüzden.
Bu A V M çok güzel değil mi ya? Ben çok beğeniyorum burayı.
Ben de çok beğeniyorum. Üstü açık ya.
Relax bir konsepti var.
Al sana kokteylli
Hatırlıyor musun buranın ilk açıldığında biz burada rahat rahat sigara, <laughs> sigara da içebiliyorduk.
şey, bir de dalga geçiyorduk ya ismiyle. Yerin adı Avenue, biz Avenue.
<laughs>
<laughs> Herkes dalga geçiyor.
Güzel bir A V M.
Ne Avenue mü? Ne yalan? Ne demek o? Küfür mü ediyorsunuz sen?
Avenue Avenue.
Avenue. Ne demek la Avenue?
Avenue. Avenue.
Nedir Avenue ne?
Buradan çıkış var.
Gel buradan çıkan.
Bir para pazarlığı var sanırım, anlayamadım. Ee, düğün salonu bakarken arada Mahi'nin dişleri için dişçiye geldik. Şu an Mahi dişçi de onun çıkmasını bekliyorum. Sonra da şimdi e, her yeri gezdik. E, oturup bir yerde hepsinin bir kritiğini yapacağız. Bir yerde netleştirip ondan sonra akşam bu işi bitirmek istiyoruz artık. Çok yorulduk çünkü. Bakalım. Ne olur ne biter bilmiyorum. İnşallah hakkımızda hayırlısı olsun.
Anlat.
Merhabalar. Ee, ufak bir dişçi molasından sonra buraya geldik. Ne yapıyoruz şu an? Yemek yiyoruz. Yemek yiyeceğiz daha doğrusu. Ee, şu an ne yaptık? Totalde baktığınız zaman, şimdi reklam olmasın. Şöyle bir zarfımız var.
Şöyle. Dosyanın içi ağzına kadar dolu. Bir sürü bilgilendirme, teklifler. Burayı da şöyle gösterebilirim. Yani hepsi birer sayfa olarak görürsek yani yaklaşık yirmi yirmi beş tane mekanın teklifi var burada. Abi şu, şu bile bir teklif yani. Ee, onun haricinde biz neye karar verdik? Oturduk, düşündük. Fiyat performans olan hangisi? Doğru mu? Ee, bir az önceki listeyi çıkarsana, ne yaptın mı? Şöyle bir liste yaptık kendimize. İki mekan arasında kalmıştık biz. <clears throat> Şöyle isimlerini göstermeyeyim. İki mekan arasında kalmıştık biz şöyle. Oturduk, fiyat performans olarak hangisi diye değerlendirdik. Ee, bunun içerisinde ne var? Konumu var. Sen yemek yiyorsun yanımda ya. Ayıp değil mi insanlar bunu izleyecek yemek yerken? Ee, bunun içerisinde ne var? Neyleri değerlendirdik? Konumları değerlendirdik. İç dizaynını değerlendirdik. Hala ya. Yemesene. Hangisi fiyat performans onu değerlendirdik. Değil mi? Otoparkı var mı yok mu? Ücretli mi? Vale hizmeti var mı? Vale hizmeti ücretli mi? Ee, içerideki garsonlar veya sana hizmet edecek insanlar e, bahşiş istiyor mu? Çünkü bu
Kokteyl çeşidi ne? Karşılama nasıl ka- oluyor? Mesela bizim beğendiğimiz yerde piyanoyla karşılama var. Biz orayı çok beğendik.
evet, piyano karşılama olacak.
Haricinde kaç kişiye ne kadar fiyat verdi? Bir de ona bakıyoruz. Ve seçtik yani. Ben bir puan verdim. Çağrı bir puan verdi ve bu puan çerçevesinde açık ara diğer taraf ağır bastı.
Açık ara. <laughs> Fiyat performans açısından bakıyoruz. Bakın şimdi biz bu Beylikdüzü çevresinde birçok salon var gerçekten. Açık alanı var, kapalı alan olanı var. Hem açık hem kapalı alanı olanlar var. Ve daha uygun fiyatlı verenler var. Konumu farklı yerde olanlar var.
Ya mesela biz yola çıkarken üstü açılır kapanır bir yer diye çıktık. Sonra baktık buralarda bir cacık yok.
Riskli bir de hani totalde.
Yani çok abartılı da fiyatlar. Ondan sonra kapalı salona geçtik mesela.
Birazcık da ben yiyeyim.
Ben hiç pişman değilim. Salon tam istediğim gibi güzel. Ya sadece çok varank varank.
Evet, bence de güzel.
Ama varank olmayan salon yok.
Evet.
Salon yok yani. Öyle yani şimdi bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra let's go.
Salonda konuşmaya gideceğiz. Okey dedik. Onaylıyoruz. Kaporayı bırakıyoruz.
Bizimkileri alacağız, gideceğiz. Bay bay.
Görüşürüz.
Ve günün sonuna geldik. Ne yaptık hayatım?
Video açık olmadığı zamanlardaki olan süreçlerden bahset istersen birazcık. Bu arada hava biraz soğudu, biz üzerimize bir şeyler giydik.
Şimdi biz kritik yaptık. Bu kritiği zaten size anlatmıştık. Aa, ailelerimizle ailelerimizi aldık.
Yemek yerken.
Yani artık karar verdik nereye, nereyi tutacağımıza. Bu konuda şöyle bir önerim olacak size. Biz genelde hiçbir sürecimizde, yani hiçbir seçim sürecinde ailelerimizi dahil etmedik. Bunun çok önemli bir sebebi var aslında. Bunu, bunu aslında birçok çift terapistinin de önerdiği bir şey.
Şimdi biz bu yuvayı ikimiz beraber kuruyoruz ve bunun finansmanını da aslında kendimiz yapıyoruz. Yani ailelerimizden de bu konuyla ilgili bir finansman talebimiz yok. Onlar çok ısrar ediyorlar yardım etmek için. Allah'a şükürler olsun, iki tarafın da durumları çok iyi. Bize isterlerse bizim istediğimiz her şeyi de yapabilirler. Allah gerçekten razı olsun bu konuda.
Ama biz ne diyoruz? Evet, dahil olmak istiyorlar ama biz ne diyoruz? Bize bu şekilde değil, altın takın. Takı takın, bu şekilde dahil olun. Yani onları da üzmemek adına
Evet. Hı hı. Yani bize böyle, yani her şeyden öte bizim yanımızda bulunmanız, manevi desteğiniz bizim için çok çok daha kıymetli. Bir ikincisi, e, bir yuva ne kadar emekle kurulursa, ne kadar üzerinde e, çaba sarf edilirse o kadar da kıymetli oluyor.
o kadar kıymetli olur.
O kadar da yakıp yıkması zor oluyor. E, ya ben zaten Çağrı'yı yakıp yıkamam ya. O çok ayrı bir case. Biz kavga etmiyor muyuz? Yani mesela daha dün kavga ettik, ondan önceki gün kavga ettik bu konularla ilgili. Ama temel şey yani nasıl çözülüyor? Bir kavga ediyoruz.
İletişim.
İletişemiyoruz da aslında o anda. Ondan sonra kapatıyoruz o konuyu. Yokmuş gibi davranıyoruz. Ertesi gün işte o üzerine yatıyor kalkıyor. Ben üzerine yatıyor kalkıyorum. Ertesi gün daha mantıklı ve sağlıklı düşünebiliyoruz. Bu konuda da aileleri dahil etmeyerek kendi çabalarımızla, kendi maddi imkanlarımızla ortaya bir şey çıkarmaya çalıştık. üç haftadır yirmi altı tane mekan gezdik. Her birini çeşit çeşit kategorilerde planladık.
Emek, emek.
Gerçekten emek. Ve en sonunda bugün, e, içimize sinen, beğendiğimiz bir yeri ayarladık.
Ama öncesinde şöyle ki biz bu yirmi altı mekandan eleye, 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 eleye artık hani o kadar eleme şeyleri kalmadı ki kıldan tüyden elediklerimiz bile oldu gerçekten. Birinin mekanı uzak, ne bileyim vale hizmeti yok, otoparkı var ama otoparkı ücretli. Biz ücretsiz bir yer bulduk mesela vesaire vesaire. En son tek bir mekanda biz dedik ki evet burası okey, bir de ailelerimizle gelelim.
Ben bu videoları sana U S B'de veririm hayatım. Bu arada editörümüz Çağrı Alkaş olduğu için
Yeni başladım ha, kusurum olursa affedeceksiniz artık.
<laughs> ben yardım ederim sana bebeğim. Sen editle, ben detayını geçerim. Sen kabasını yap, ben sıvasını yaparım.
Tamam.
Ya.
Böyle böyle duvar öreceğiz.
Aynen öyle. Çok şükür bin şükür. En büyük külfeti de atlattık. Ne kadar hallettik Çağrı?
Verelim mi total rakam? Çünkü rakamlar değişir muhtemelen ama
Verelim bence. Yani ama benim için, yani biz kendi sürecimizi kaça mal ettik ondan bahsedelim.
şöyle bahsedelim o zaman. Ee, adam bize iki tane, şey aslında üç dört bayağı hatta menüsü var ama biz iki tanesi arasında gidip geldik. Bir tane kampanyalı beyaz et menüsü vardı adamın. O bizim aslında aklımızı çok çeldi. Yalan söyleyemeyeceğim çünkü kokteylliyle arasında yaklaşık bir on beş bin lira falan oynuyordu total rakama baktığımızda.
Ee, biz nasıl yaptık? beş yüz kişi, yani dört yüz de gelse beş yüz de gelse tek bir fiyat aldık. Ee, Order tabağı olarak altı çeşit meze var.
Salon fiyatı aldık yani.
Ee, ne var bunun içerisinde? Şakşukası var. Ee, yoğurtlu bir mezesi var. Su böreği var. Ee, yaprak sarması var.
Yaprak sarması.
Başka ne vardı içerisinde?
Bayağı bir şeysi var ya.
Kısır tarzı bir şey var.
Hı hı.
Yani totalde altı çeşit e, meze, bir tane ekstradan sonradan gelecek olan pasta, sınırsız içecek,
İşte D J'yi, sınırsız video çekimi, ondan sonra on poz erkek tarafı, on poz, e, işte kız tarafı, e, yirmi tane fotoğraf, işte efendime söyleyeyim, işte çocuklara palyaço hizmeti, e, otopark, vale,
çocuklara palyaço hizmeti, otopark, vale. Başka ekstrasında ne vardı?
e, şeyle girişte piyano.
Evet, girişte piyano detayı var. Çok güzel.
Hı hı.
Piyano veya keman.
Ve biz totalde beş yüz kişilik bu salonu kaça tuttuk Çağrı?
Zor pazarlık şartlarının sonucunda biz bu mekana totalde yetmiş dokuz bin liraya ayarlamış olduk.
Yani kişi başı.
Neden yetmiş dokuz diyeceksiniz? Adam seksende diretti, biz de seksen vermeyeceğiz diye direttik böyle. Tamam o zaman yetmiş dokuz olsun gibi bir şey oldu.
Ha bu arada biz artık son kararımızı verdik. Artık burayla anlaşacağımız dediğimiz noktada ailelerimizi getirdik. Ailemiz de hani gelsin, mekanı görsün, onların da içine sinsin istedik.
Görsün.
Onlar da geldiler.
Ki onların da içine sindi ve şey ulaşımı da çok basit.
Aa,
Metrobüs durağının metrobüs durağında iniyorsun. on adımda düğün salonundasın. Gerçekten çok ulaşımı çok kolay.
evet.
Toplu taşımaya gelecek <coughs> misafirlerimiz de var bizim baktığımız zaman. Ee, bu hem misafirlerimizin açısından hem adresin tarifi kolaylığı açısından çok avantajlı oldu bizim için. Metrobüs durağından iniyorsun, on adım yürüyorsun, içeridesin.
Öyle. Hayırlı olsun bebeğim.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın inşallah.
Amin. Tebrik ediyorum. Bütün çabaların için, azmin için.
Çabalarımız ve azmimiz için ben tek başıma hiçbir şey yapmadım.
Kesene bereket.
Her şeyi birlikte yaptık.
İyi, teşekkür ederim.
Bunun değeri burada zaten. Bunun e, özelliği, kıymeti burada. Biz her şeyimizi birlikte yaptığımız için her şeyin kıymetini çok iyi biliyoruz. Bak beyaz eşyalarımız da mesela. Şurada iki ayımız kaldı taksitimizin.
Kasım'da beyaz eşyalarımızı, evet. Biz onun videosunu da koyduk. Nereden uygun fiyata aldık diye. Bu arada ona da bakabilirsiniz.
Çok ciddi ciddi yardımlar yaptılar bu arada bize. Hani bize değil aslında, bunu herkese yapılıyor. Ee, depoda bekletme olayı mesela çok iyi bir şey. Çünkü bizim evimiz yok ama beyaz eşyaların her gün fiyatları uçuyor. Ne yapabiliriz, ne, ne edebiliriz diye bir konuşurken
Bu arada biz şöyle söyleyeyim size. Geçen sene biz bu işi halledecektik ve geçen sene beyaz eşyayı biz yirmi yedi bin liraya alıyorduk.
yirmi yedi bin liraya dört çeşit beyaz eşya alacaktık ve
Şu an kaç bin liraya aldık biz?
e, totalde elli iki bin lira verdik ama e, kısmet değildi o zaman, demek ki öyle düşünmek lazım.
elli iki. O zaman işte çok paraya, ben dedim ya sana benim içimde kötü bir his var, Çağrı şimdi almayalım demiştim.
Yani halihazırda bir paramız vardı. Bunu verebilecek e, kıvamdaydık.
Evet ama o an işte
Ama biz dedik ki toplu parayı harcamayalım, kredi çekelim. Krediye başvurduk, kredi çıkmadı ve saçma bir şekilde kredi çıkmamasının sebebi yıllar yıllar önce bir e, bankayla çalışıyordum maaş kartı olarak ve içerisinde çok enteresan bir şekilde altı T L eksi bakiye düşmüş. Yani nasıl kart ücretimi kesmiş artık veya ne bileyim eksi altı T L var içerisinde.
yani eksi altı T L için Çağrı'ya yirmi yedi bin liralık kredi vermediler.
Kredi çıkmadı bana.
İki sene önce, iki sene önce yirmi yedi bin lira iyi paraydı bu arada.
Çok enteresan. İyi paraydı evet.
Ya ama enflasyon ne biçim arttı ya. Ve biz elli dört bin liraya dört parça beyaz eşya aldık diye, özür dilerim, elli iki bin liraya dört parça beyaz eşya aldık diye şey olduk yani.
elli iki. yetmiş bin lira kredi verdiler bu sefer de bana. <laughs>
Oha dedik ya, ne kadar ucuz aldık <laughs> falan. Bu arada o eşyaları normali, yani eğer biz Avcılar Arçelik'ten almasaydık yüz bin lirası vardı yani o eşyaların. Çok uygun fiyata denk geldi.
Ya yüz değil de bir yetmişi falan vardı açık konuşmak gerekirse.
Yüzü vardı Çağrı. Çamaşır makinesiyle kurutma makinesi şeydi yani en üst model.
Abi ama biz aldıktan sonra şunu, şunu algılayamıyorsun ama. Ee, şimdi oradaki diğer Arçeliklerle çok fazla fiyat farkı yok ama şöyle güzellikleri var. Bunlar e, kampanya mağazası olduğu için stok çekerken toplu stok çekiyorlar ana bayiden. Ana bayiden toplu stok çektikleri için, ellerinde stok olduğu için diğer bayilerden ekstra bir indirimleri olabiliyor. Çünkü baktığınız zaman beyaz eşyaya iki ayda bir, üç ayda bir zam geliyor. Ama şöyle düşün ki benim elimde mal var, zam gelmiş. Ben zam uyguluyorum ama indirim payım, ha, indirim payım daha fazla olmuş oluyor.
Diğerleri kadar değil. Çünkü adamın yani adamın elinde toplu parası var. Adam ürünleri çektiği için indirimi de istediği gibi yapabiliyor.
Aynen öyle. Biz o açıdan bir yararlandık. Bir de Fatih Bey sağ olsun çok yardımcı oldu o konuda bize. Yani ne en iyisidir, ne orta segmenttir. Biz e, evimiz yok alırken hangilerini almalıyız, standart mı almalıyız? Bunun hepsini bizi yönlendiren Fatih Bey'di.
Neyse, beyaz eşya videosu da çekeriz bir ara, bir YouTube videosu. Neyse, velhasılı kelam bu sürecin bana yarattığı tek bir sonucu var. Dudağımı görüyorsunuz. Şu an dudağım doğal botokslu.
Stres.
Stresten dudağımın altında kocaman bir uçuk çıktı ve şu an dudağım şiş. Adam akıllı hiçbir şey yemiyorum, içemiyorum. Ama düzelecek. Şimdi ben size düğün planı nasıl yapılır falan onları da anlatacağım. Ben bir time plan falan hazırladım bunun için bu arada. Çünkü ben bir projeciyim, proje planlamacıyım. Ee, <laughs> bunları da anlatacağım.
Ben de yan gelip yatmacıyım.
<laughs> Doğru, o da yan gelip yatmacı.
<laughs>
Öyle. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz daha yeni açılmış bir kanalız. Bizi beğendiyseniz, bizimle beraber bugünü geçirmekten hoşlandıysanız bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olun. Çok mutlu oluruz.
Like atın.
Instagram hesabımıza da bekleriz.
Yeni evlenecek olan insanlara bizim kanalımızı tavsiye etmenizde ee, çok fayda var. Çünkü neden? Biz ikimiz bir araya geldiğimizde tam bir fiyat performans canavarı oluyoruz.
Evet.
Açık konuşayım bu konuda. Biz aldığımız hiçbir şeyi sonradan pişman olmadık. Neden olmadık? Çünkü ya şimdi bir e, Türkiye şartlarına baktığımız zaman sürekli zamlar güncelleniyor. Dolar kurundan vesaire vesaire. E biz aldığımızda hem uygun almış oluyoruz bir sonraki aya göre, hem de o ayın şartlarında aslında en uygun olanını kovalıyoruz.
Neyse hayatım, videoyu kapatacağım.
Evet, uzatıyoruz çok.
Sağdan girsene.
Ay. Neyse, ileriden dönerim.
Oo, aşık ya bu adam. Kime aşıksın ya?
Ee, aşığım bir güzele, saçları kızıl.
Kırmızı.
Kızıl.
Kırmızı.
Kızıl.
Kırmızı.
Peki, kırmızı.
Bizi takip edin. Abone olun. Teşekkür ederiz.
Ne sallanıyor buradan ya sürekli? <laughs>
Kalp sallanıyor. Görüşmek üzere.
O zaman size iki tane like.
<laughs>
Bizden size bir, iki.
Hoşça kalın. Bye bye.
Görüşürüz.